Evet, İbrahim'in Mısır'dan ayrılışında kalmıştık. Burada Lut'la yollarını ayırıyorlar. Lut yeğeni Kenan topraklarına doğru batıya, İbrahim de Hitit topraklarına, krallığına doğru doğuya gidiyor. Hitit krallığının sınırlarına gelince yerleşiyor. Aynı hikaye, eşine kardeşin olduğunu söylemesini söylüyor. Hitit krallığında sarayın namı duyuluyor. İşte Hitit kralı sarayı görüyor, evleniyor. Ona İbrahim'e büyük dönümlerce bir toprak veriyor bu evliliğin karşısında. Yine altınlara, zenginliğine zenginlik katıyor falan. Sonra yine felaketler. Aynı hikaye, Mısır'daki hikaye burada da geçiyor. Sonra karısı olduğunu öğreniyor. Hitit kralı sinirleniyor. İbrahim'e karısını al diyor falan. Yine aynı toprak, verdiği toprağı da geri almıyor. Zenginliğine zenginlik katarak orada yaşamasına izin veriyor. Garip iki büyük imparatorluk Mısır ve Hitit, bölgenin en güçlü iki topluluğu yediği ihanete rağmen İbrahim'e tolerans gösterip zenginliğe boğuyorlar. Bu <laughs> çok garip bir hikayeydi. Neyse, birinci kitap Yusuf'a kadar ilerliyor. Yusuf, daha önceki videoda Yunus demiştim. Tanrı ile güreşen Yusuf peygamber olarak Yusuf'tan bahsediyoruz. Yusuf'un da bir sürü başından olaylar geçiyor. Kardeşleri ölüme terk ediyor falan filan. Mısır'a geliyor. Mısır'da bir gecede Firavun'dan sonra en önemli ikinci adam haline geliyor. Bütün Mısır'daki kararları veren bir insan oluyor. Onun döneminde Mısır halkı sefaletin içine kayboluyor ama kendi ailesini Mısır'a taşıyor. Zenginlik ve bolluk içinde yaşatıyor. Bütün Mısır halkının varlığını Firavun'a bağlıyor. Her şeyini, tüm malını, derin hikayeler var. Uzun uzun geçmek istemiyorum. Ve kitap Yusuf'la birinci kitap bitiyor. İkinci kitap Mısır'dan Çıkış kitabı Tevrat'ın. Başlangıcında Yusuf'un zamanının çok ötesine, 400 yıl ötesine giden bir başlangıçla başlıyor ve diyor zaten Yusuf'un yaptıkları ve elde ettikleri sonuçlar zaman içerisinde hikayelere, efsanelere ve zamanla da unutulup yok oluyor diyor ve 400 yıl sonrasına Mısır'ına getiriyor ikinci kitap Mısır'dan çıkışta.
Ve İbraniler gene köle. Yani o kadar zenginlik, o kadar büyük yönetimde 400 yıl içerisinde nasıl bir evrim geçirmişler ki Mısır'da köle olarak geliyor ve çok eziyet görüyorlar. İşte nüfusları arttığı için şikayetçiler, çocuklarına ölüm, birinci erkek çocuklara ölüm fermanı falan uzatmayacağım. Bunun sonucu olarak Tanrı feryatlarını duyuyor ve İsrailoğullarına verdiği taahhüdü hatırlıyor. 400 yıl içerisinde hiçbir varlıklarını, her şeyini unutmuş bir Tanrı 400 yıl sonra onların varlığını hatırlıyor. Gene bir yurtları yok. Tanrı'nın vaat ettiği, işte bütün uluslara sizi hükmeden bir lider kılacağım dediği vaat ortada yok. Sayıları Mısır'ın bir köşesinde belli sayıda bir nüfusla yaşıyorlar. Yani <laughs> bu kadar uçuk, birbirinden farklı bir Tanrı anlayışı çok garipsemiştim. Yaratılışın başlangıcında bu, sonra Musa hikayeleri falan filan geliyor. Tevrat'a çok fazla girmek istemiyorum. Detayı bu kadar. Bir sürü şeyler. Yani hikayeler hiçbir şeyi mantık çerçevesine oturmayan hikayelerden oluşan bir karakter yapısı Tevrat. Zebur'u tam bitiremedim. 19 cilt. Onda daha derin, daha mantıklı, daha felsefik bir yapı var. Daha farklı konular daha detaylı inceleniyor ama Tevrat bana çok hikaye kitabı gibi geldi. İncil zaten orijinal bir İncil yok. Yani Roma'nın pagan dinini terk edip Hristiyanlığın yükselişinin meyvelerini toplamak için stratejik olarak oluşturduğu bir din Hristiyanlık. Ve bütün değerli kitaplar, kutsal sayılan kitaplar toplanıyor. Çünkü Hristiyanlığa kadar Roma'da dinle yönetilen bir devlet yok. Her dine açıklar. Tamamen bu konuda demokratik bir yapı var. Her topluluğun kendi inanç ve inanç ve ibadet şekillerine saygı gösteriyorlar. Her topluluğun kendine göre bir ibadet yeri var. Yani Roma'da bu konuda çok müthiş bir çeşitlilik var. Her toprağında, yani tüm şeyinde sadece bir paganizme bağımlı yaşamıyorlar. Yani Yahudiler de burada sinagogları, şunları bunları olan, onun dışında birçok diğer inançların insanların da yaşadığı bir topluluk. Ta ki Hristiyanlık, yani artık Roma bir din kavramının geldiğini görüyor ve buna hakim olmak istiyor. Ve Hristiyanlığı oturup birçok kitabı inceleyerek onlardan kendi işlerine gelen şekilde alıntılar yaparak İncil'i oluşturuyorlar. İlk İncil'ler Roma tarafından oluşturulmuş. Vatikan kuruluyor. Vatikan o zaman Roma'nın toprakları çok geniş. Batı Roma, Doğu Roma, Doğu Roma, Bizans, şu anki İstanbul, başkenti İstanbul, o zaman Konstantin. Bu yeni oluşumda fikir ayrılıklarına düşüyorlar. İşte Vatikan'ı Doğu Roma, Bizans kabul etmediği için Roma'dan ayrılıyor ve Bizans İmparatorluğu'nu kuruyor ve kendi Ortodoks inancını ortaya döküyor. Katolik Kilisesi'ne bağlı olmamak için. Vatikan sayesinde Roma ilk önce belli bir zümreyi kontrolü altına alıyor. Buna muhalefet eden tüm pagan yapıları, İskenderiye Kütüphanesi de dahil olmak üzere hepsini yakıp yıkıyor, yok ediyor. Ve buna tepki veren, bu konuda muhalefet olan herkesi öldürüyor ve bu dini zorla resmi din olarak Hristiyanlığı Roma kültürü içine yerleştiriyor ve Vatikan'ı kuruyor. Ve Vatikan'la yeni bir dönem başlıyor. Yüzyıllarca sürecek bir esaret dönemi başlıyor aslında Avrupa için. Vatikan tüm çıkarları uğruna Avrupa'yı işte bugün o zamanlar İskoçya'dan Portekiz'e, Portekiz'den İtalya'ya kadar olan büyük bir coğrafyayı, bunun içinde Fransa var, Hollanda var, işte İspanyollar var, Portekizler var. Bunlar büyük gemici, denizci milletler. Kontrol altına alıyor. Haçlı seferleri düzenlemeleri, ortak şeyler, bütün krallıklarda krallara, kraliçelere müsaade eden, ondan izin almadan evlenemeyen bir kavim, bir anlayış ortaya çıkıyor. Neyse, bu kadar katı bir dönemde Dante'nin İlahi Komedya kitabı bana çok böyle eleştirel bir kitap gibi gelmişti. O yüzden ilgimi çekmişti. Yani 14. yüzyıl, 13. yüzyıl içerisinde Dante'ye geçişim yerde Michelangelo'nun etkisi çok yüksektir. Resme olan müthiş bir merakım vardı. Yani o zaman Aivazovski hayranıydım. Dalgaların efendisi. Ve Michelangelo. Michelangelo'nun ilk yaratılış resmini gördüğüm zaman, tabii bu bilgiler, fikirler zamanla oturdu. Ben biyoenerji birçok anatomi üzerine de araştırmalar yaptığım zaman beni orada en çok etkileyen yaratılışta işte bir erkek Adem yeşilliklerin üzerine uzanmış. Tanrı da gökyüzünden elini Adem'e uzatıyor ve bir hayat veriyor. Tanrı'nın etrafında melekler var. Kolun altında da yarattığı Havva var. İşte Adem'e eşi olarak getireceği, vereceği tablonun içerisinde. Tablo müthiş güzel, iki tane erkek yapısı içerisinde. Michelangelo niye beni etkiledi? Michelangelo ateist.
Vatikan hiçbir dinine, hiçbir anlayışına saygı duymayan, nefret eden, düşmanca gören ama sisteme başı ağrımaması için sisteme ayak uydurmak zorunda kalan bir sanatçı. Ki Da Vinci aynı dönemde yaşıyor. O daha agresif ve ters düşen ve bu konuda da sürekli cezalara maruz kalan bir yapısı var ama Michelangelo aynı şekilde değil. Ayrıca de bir eşcinsel. Bu kadar eksi, yani kilisenin karşısında olan bir yapının kalkıp da bu kadar muazzam bir eser ortaya dökmesi müthiştir. Roma'daki müthiş şapelin tavanında. Burada resmi incelerken çok farklı bir detay görüyorsunuz. Aslında Hristiyanlığın aklıyla oynadığını fark ediyorsunuz. Çünkü Tanrı'nın simgelediği o dairesel yapı epifiz bezi, insan beyninin üçüncü gözü. Şu an bütün dünyanın bunu keşfetmeye çalıştığı, eskiden insanların bunu kullanabildiği zaman içerisinde bunu körelttiği bu üçüncü göz olayının beyindeki organının birebir resmi. O organın içinden Tanrı insana uzanıyor. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Sizin değil, sadece hayal ettiklerinizin gerçek olabileceğini, yani sizin <laughs> Tanrınızın olmadığını, kafanızda yarattığınız bir sistemin olduğunu o kadar güzel bir metafor oluşturuyor ki görüntü içerisinde etkilenmemek elde değil. Yani o organın birebir bu gözümüzün temel arkasında, beyninizin alt kısmında kozalak şeklinde ve altta iki uzantısı olan bir yapı ama çok etkin bir yapı, yani güçlü bir yapı. Uyku zamanında işte melatonin hormonu, endorfin hormonu, birçok hormonların salgılanmasına fayda, mutluluk hormonlarının salgılanmasına faydası olan bir organ. Bunu o tarihte 14. yüzyılda bir ressamın bir metafor olarak kullanması çok etkilemişti beni. Sonra bunu Mısır, Aztek, Maya, İnkalarda görebiliyorsunuz. Ra'nın simgesi ve yine aynı organın aynı şekilde bir tanrısallaştırılmış halini yakalıyorsunuz. Böyle bir Protestan Michelangelo'dan Dante gibi işte ilahi komedya başlığı altında bir eser yazmış bir insandan aynı Protestan bir yapı bekledim ben daha doğrusu. Ve en büyük hayal kırıklığı olan ikinci kitaptır Tevrat'tan sonra İlahi Komedya. İlahi Komedya dünyanın en uzun şiir kitabı. 870 sayfadan oluşuyor. Bir üçleme. Cennet, ilk cilt cehennem, ikincisi Araf, üçüncüsü cennet olarak düzenlenmiş.
İlk başta okumaya başladığında zaten olaya Enok'un kitabından ve muhtemelen İdris Peygamber'le alakalı bir kitaptı o. 80'li yıllarda okuduğum o kitaptan aşikarım. Yani iki melek alıyor gece yatağından, onu göklere çıkartıyor. Gökyüzünde cehenneme, ki bu Enok'ta ve İdris'te cehennemle başlamıyor. Daha çok katmanlar, katmanlardan sonra işte belli bir alemleri geziliyor. Alemlerden sonra cennet cehennem kavramları başlıyor onlarda. Bu direkt cehennemle giriş yapmış. Ve bir çakma oldu ve onlardan alıntı olduğu belli. Çünkü çok kitabı okudukça ne kadar saçmalıklar ve tamamen bir insanın egosuyla yazdığı bir kitap halinde olduğu algılıyorsunuz. Cennet, işte cehennemin katlarını geziyor. İşte 5. katta tek Müslüman Süleyman Keykubat'la karşılaşıyor. Görüyor, onu söylüyor. Süleyman Keykubat kim? 1100 yılında Kudüs'ü fetheden Müslüman bir sultan ve Kudüs'ü Müslümanların eline geçiren ve o yüzden de Dante'nin bundan nefret etmesi gayet doğal. Ha, diyorsun insan yani yaptığı hatalarla cehenneme girmiş olabilir. İlla bir ülkeyi kurtarmasının bir anlamı yok diyorsun ama cehennemin 10. katına geliyor. Bir topluluk var. Hepsi üzgün. Bayağı kalabalıklar. Ondan sonra ama ortada da bir işkence yok, bir ceza yok, bir şey yok. Ama son derece mutsuz bir grup var. Soruyor bunlar kimdir diye. Bunlar İsa'dan önce doğanlar diye diyor ona eşlik eden melek. Nasıl yani diyor. Yani Hristiyanın girişi nedir? Vaftiz olmak. Yani bizdeki kelime-i şehadet gibi. Bunlar vaftiz olma şerefine erişemediği için mutsuzluk olan ve bununla cezasını çeken insanlar deyince beni kopardı. Yani tamamen bir egoistlik üzerine yazılmış bir kitap. Ve burada Hristiyan doğmamış, yani ondan önceki milyarlarca kavmi de yok etmiş ve onları da cehennemin içine muhakkak girecek, Hristiyan olmak girecek diye bir tasvir eden bir yapı var. Sonra birçok katlarda belli isimler kullanıyor. O isimleri incelerseniz zaten Dante'nin tamamen düşman olduğu, sevmediği, onunla sorunlar yaşayan ve onları bilerek bu cehennemin içine koymuş bir insan. 300 sayfa cehennemle alakalı olan ve 30 küsür kantun. Tercümede bölüm yazmamış. Hep birinci kantun, ikinci kantun diye geçtiğinde aynı şeyi kullanıyorum. Beni asıl koparan da sonlarına doğru dinler, din günahkarları olarak geçen bölümde Direkt koyması cehenneme. Yani hem bu Hristiyan olmadıkları için eziyet çekeceklerini insanların anlatması saçmalığını, hem de İslamiyet peygamberi. Bir de Atilla var iki yerde geçen. Muhtemelen bu Arnavut Balkan bölgesinde İtalyanlarla sürekli savaşan Atilla'dan bahsediyor. Onu da iki yerde kullanmış. Onun dışında tamamen egoistçe yazılmış bir kitap ve yazık bu kadar zaman beklediğime çok pişman oldum. Saçma sapan buldum bir ilahi komedyada. Bir de diğer önemi şuydu benim için. İtalyan edebiyatının çok önemli bir noktasında. Yani bugün İtalya'da hala üniversitelerde de Dante ile ilgili bir okul da var. Okullarında, üniversitelerinde Dante'nin bu eseri üzerine edebiyat bölümleri ve bayağı yoğun çalışan bölüm var. Bu çok ilgimi çekmişti. Yani bunun uzantısı olarak iyi bir şey bekliyordum. Biraz Araf kitabını da inceledim ama diğer kısmına bakmadım. Çünkü tamamen sallamasyon yapılmış bir kitaptı. Ama başlığı beni çok hiciv olarak iyi etkilediği için bütün onu aldım içinden. Yani ilahi komedya, hakikaten ilahi bir komedyanın içinde yaşadığımızı daha sonraki videolarımda anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.